Alanyaspor, Adanademirspor mücadelesiyle devam edelim. Alanyaspor geçtiğimiz hafta farklı bir galibiyet aldı. altı gollü bir galibiyet aldı. Burada Şumudika'yı tebrik etmek lazım. Ben Bülent Korkmaz'ı kusura bakmayın. Futboldan biraz anladığım için Bülent Korkmaz dahi değil burada. Ee, Şumudica anti dahi olduğu için Şumudica'yı kutluyorum. Ee, yani bu takım sezon başında Trabzon'dan bile beş gol yediğinde bu kadar silik bir futbol ortaya koymamıştı. Ee, geçtiğimiz hafta yine sosyal lige yaptığım yorumlarda özellikle belirttim. Son iki haftadır beş dört bir ile çıkıyor. İşte Kubilay kanatsız kuş ve Tete yok. Sakat oldukları için e, bunun da ekmeğini yedi. Galatasaray'dan gol yemedi. İşte ne bileyim e, Konya deplasmanında gol yemedi. Kolay kolay pozisyon vermedi rakiplerine. Sadece Adem formsuz, işte Tete dönüyorsa kaldır Adem'i koy yerine. E, üç beş iki'de ne olur dönme, dönmeyeceğini düşünüyorum gibi gibi şeyler söyledim. Orta saha hakimiyetinin elinde dedim. Ama ne yaptı Şumudica? Çok dahiyane bir hareketle o maçları sildi attı. Dedi ki ben gene eski sisteme döneceğim. Hem de bunu Alanyaspor'a yaptı arkadaşlar. Hepimizi ters, ters köşe yaptı ve e, altı tane gol yedi. İşte e, bilmiyorum şimdi bu oyuncuları ben mi transfer ettim şeklinde e, yönetime giydirmiş. Neyse, Allah kolaylık versin. Alanyaspor'un bu altı gollü galibiyeti abartılmasın. Aslında deplasman performansı çok iyi olan bir takım değildi. Ben Alanyaspor'un daha çok iç saha performansına güveniyorum. E, Alanyaspor Adanademirspor mücadelesinde Alanyaspor'un hücum hattına çok güveniyorum. Savunmasına çok fazla güvenmiyorum. Bir şekilde gol yiyecektir. Yine karşılıklı goller bekliyorum. Gollerin daha büyük çoğunluğunu yüzde yetmiş civarında Alanyaspor tarafından bekliyorum. Analizin öngördüğü Alanyaspor'un Adanademirspor karşısında e, işte gol de yese e, iki bir, üç bir gibi kazanabileceği yönünde. Burada da ön plana çıkan isimler e, Diédhiou iş bitirici en uçta olacağı için ve e, Davidson ismi yine hakeza e, Adana Demirspor'da bir şekilde golü bulacaktır. Genelde Montella deplasmanlarda Assombalonga'yı başlatıyordu. Bilemiyorum aynı şekilde mi olur? Adana Demirspor'un forvet hattında kim oynayacağına inanıyorsanız ben size Balotelli ya da Assombalonga isimlerinden birisini diyeceğim. Çünkü kimi oynatacağını bilmiyorum. Ee, en son Assombalonga cezalı olduğu için deplasman maçında Akinto, e, Akintola diyorum, özür dilerim. Balotelli oynamıştı. Şimdi Assombalonga da döndü. E, o da bir risk aslında. E, ama Yaşar abi işte Diédhiou Babacar arasında nasıl eminsin? Şimdi geçtiğimiz hafta ve ondan önceki hafta anlaşıldı ki bu, bu takımın forveti, e, ilk forveti Diédhiou zaten gollerini de attığı için e, Bülent Korkmaz e, bir şumudikalık yapmaz diye düşünüyorum. Diédhiou de devam eder. E, ben dediğim gibi bu maçta Alanyaspor'u favori gösteriyorum. Davidson, Diédhiou ve e, başlayacağına inanıyorsanız Balotelli isimlerini sizlere önerebilirim.